Ekmek Teknesi'nin unutulmaz kadrosunun şimdiki halleri şaşırttı. iki bin iki yılında yayın hayatına başlayan ve Türk televizyon tarihinde iz bırakan Ekmek Teknesi'nin efsane kadrosu yirmi iki yıl sonra hayranlarını şaşırtıyor. Peki Nusret Baba, Ayhan Anne, Celal, Korkut, Heredot Cevdet karakterlerini canlandıran oyuncuların bugünkü halleri ne durumda? Ekmek Teknesi iki bin iki yılında izleyicilerle buluştuğunda adeta bir bahar rüzgarı gibi evlerimize girmişti. Sıcacık mahalle atmosferi, içtenlik dolu karakterleri ve Türk aile yapısını başarıyla yansıtan hikayesiyle kısa sürede bir milat haline geldi. Başrollerinde Savaş Dinçel, Sermin Hürmeriç, Ahmet Yenilmez, Cem Kılıç ve Hasan Kaçan gibi usta isimlerin yer aldığı dizi, Türk dilinin özenle kullanımı ve unutulmaya yüz tutmuş deyimleriyle de dikkat çekti. Esas tarafından hazırlanan jenerik müziğiyle de izleyici etkisi altına almayı başardı. Üzerinden tam yirmi iki yıl geçtikten sonra Ekmek Teknesi'nin oyuncularının bugünkü halleri merak konusu. on altı Kasım iki bin iki tarihinde yayın hayatına başlayan dizi hala izleyicilerin hafızalarında tazeliğini koruyor. Ancak kadroda yer alan bazı ünlü isimler hayatını kaybederken bazıları da günümüzde farklı projelerle karşımıza çıkıyor. Savaş Dinçel'in aramızdan ayrıldığı iki bin yedi yılından bu yana diğer oyuncuların yaşamları farklı yollar izledi. Kimi gözlerden uzak bir yaşam sürerken, kimisi hala aktif olarak sinema ve televizyon dünyasında yer alıyor. Ekmek Teknesi'nin unutulmaz kadrosunun bugünkü hallerini öğrenmek için merakla beklenen haberimiz sizlerle. Peki siz Ekmek Teknesi oyuncularının yirmi iki yıllık değişimlerini nasıl buldunuz? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın.